Hytale'in ön sipariş açılmasına çok az kaldı ve süreç ilerlerken sürekli yeni bilgiler ve blog paylaşımlarıyla bombardımana tutuluyoruz. Bu paylaşımlardan en yenisi ise ilk defa yayınlanan bir sık sorulan sorular yazısı. Oyunun mobilde oynanabilmesi, Steam'e çıkışı gibi birçok bilgiler yirmi adet soruda cevaplanmış. Kemerlerinizi bağlayın. Bu videoda hızlıca tüm soruları inceleyeceğiz. İyi seyirler. Herkese selam, ben Jyroe. Bir önceki videoda Hytale'in sistem gereksinimleri ve çıkış tarihinden bahsetmiştim. O videoyu da izlemek isterseniz sağ üstte çıkan kartlardan ulaşabilirsiniz. Videodaki bölümlerin zamanları, açıklama kısmı ve ilk yorumda bulunmakta. Hytale çıktığında en çok oynayacağınız oyun modu nedir ve neden? Yorumlara yazabilirsiniz. En önemlilerden biri ve herkesin sorduğu soru olarak Hytale Steam'e çıkacak mı sorusuna cevap verilmiş. Kısaca hayır. Başta oyun Steam'de olmayacak. Bunun ilk nedeni oyunun erken erişim olarak çıkacak olması. Oyun eksik ve hatalar ile çıkacağı için oyunu ilk defa tanıyanların yabancı bir şekilde yapacağı yorumlar ve geri bildirimler. Şu an için oyunu tanıyan ve uzun süredir desteklemek isteyen bir topluluğun içine çıkması geliştirmeyi ve düzenlemeleri daha sağlıklı hale getirecektir. İkinci bir nedeni ise Steam'in Hytale'in mevcut modlama özelliklerini desteklemiyor oluşu. Zaman içinde Valve ile yapılan görüşmeler iyi gider ve istenilen gibi olursa oyun daha rahat bir şekilde Steam'e çıkabilir. Oyun konsola çıkacak mı? Hayır. Erken erişimin başında oyun sadece Windows bilgisayarlarda oynanabilecek. Zaman içinde Mac ve Linux için bir geliştirme yapılacak ama konsollar için önlerinde uzun bir süre var. Hytale'i mobilde oynayabilecek miyiz? Maalesef hayır. Bir önceki soru gibi mobilde erken erişimde olmayacak. Fakat takımın bunun gibi konular üzerinde düşünüp kesin bir karar vermesi şimdilik çok güç olacaktır. Her oyun versiyonunda neler var? Bildiğiniz gibi erken erişim için satın alabilecek üç farklı versiyon var. Bunların içerikleri aslında kısa süre önce yayınlandı ve bunları başka bir videoda paylaşacağım. Fakat burada daha cevap verilmemiş. Ama erken erişim süresince her bir versiyona yeni içerikler getirilmeye devam edecek. Versiyonumu sonra yükseltebilir miyim? Eğer oyunu en üst versiyonlarını almadıysanız daha sonrasında sadece aradaki farkı ödeyerek bir üst kademeye çıkabileceksiniz. Bu biz Türk oyuncular için çok iyi bir haber aslında. Başka bir soruda bunun nedenine değineceğim. Bu versiyonlar ne kadar süre erişebilir olacak? Erken erişim süresi boyunca istediğiniz bir vakit istediğiniz versiyonu satın alabilecek, hatta yükseltmesini yapabileceksiniz. Ve erken erişim sonrası oyunla birlikte sizdeki versiyonun tüm özelliklerine sahip olmaya devam edebileceksiniz. Erken erişimin bitişinin de oldukça önceden haber verileceğine eminim. Böylece acele etmenize gerek yok. Oyunu aile ve arkadaşlarımıza hediye edebilir miyiz? Şu anlık bir hediye ya da kod satın alma sistemleri yok. Ama ekip bunu en yakın zamanda hazır etmek için ellerinden geleni yapıyor. Görünüşe göre de oyunun erken erişime çıkışına kadar da yetişmeyecek gibi. Bu özellik hazır olduğu gibi sizlere birkaç adet Hytale'i çekilişle dağıtmayı düşünüyorum. Haberdar olmak için açıklamadan Şey kanalıma katılabilirsiniz. Ön sipariş için bir bonus var mı? Hayır. Oyunu ön siparişten satın aldığınızda fazladan bir ödül yok. Oyunun mevcut durumundan dolayı bu tarz bir şeyin adil olmayacağını düşünmüşler. Birazdan bizler için çok önemli bir soruya geçeceğim. Ama öncesinde eğer video hoşunuza gittiyse abone olmaktan çekinmeyin. Eğer bu video sizi bilgilendirdiyse beğenebilir ve aklınıza takılan sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Gelelim bizler için en önemli soruya. Bölgesel fiyatlandırma olacak mı? Bu konuda sınırlı sayıda ülkeler için partnerleriyle çalıştıklarından bahsetmişler. Şu an ön siparişe yetişip yetişmeyeceği kesin değil. Şimdilik oyunun yayınlanmasına yetişmesi bizler için çok iyi olur. En düşük versiyonun yirmi dolar olması herkes için az bir para değil, bunun farkındayım. Bu yüzden mümkünse özel fiyatlandırmayı bekleyin. Daha önceki bir soruda bahsettiğim gibi oyunun versiyonlarının sonradan yükseltilebiliyor olması özel fiyatlandırma ile birlikte çok iyi denk geliyor. Eğer özel fiyatlandırmayı bekleyemem ben, hemen almalıyım, çıktığı gibi de oynamalıyım diyorsanız mümkünse en düşük versiyonu alın. Özel fiyatlandırma geldiğinde de üst versiyonu daha ucuza yükseltebiliyor olacaksınız. Hayvan evcilleştirme olacak mı? Bu tarz özellikler daha hazır değil ama daha sonrası için planlarında varmış. Yani olacak. Yayınlanırken balık tutma sistemi olacak mı? Maalesef hayır. Fakat ilginç bir tasarım üzerinde çalışıyorlarmış. Hytale'de yakınlığa bağlı sesli sohbet sistemi olacak mı? Bu tarz bir sistemi çalışır hale getirmek üzerelermiş. Fakat erken erişimin çıkışında olmayacak. Şu anki odakları oyunun genel olarak düzgün çalışabilmesi ve çökmemesi. Oyunun geliştirilmesine katkı olarak alınabilecek kozmetikler olacak mı? Burada paragraflarca uzun bir cevap verilmiş. Kısaca özetlemek gerekirse özel kozmetikleri şimdilik erken erişim paketlerinden alabileceğiz. Yeni ve ayrıca satın alabilecek kozmetikler oyun daha iyi bir haldeyken getirilebilir. Pay to win seçenekler asla olmayacak, modlar ücretli olabilecek ve kozmetik sağlayabilecekler. Üçüncü parti sunucular da kendi kozmetiklerini satabilecek. Hytale'de yerel dil seçeneği olacak mı? Başta Hytale sadece İngilizce çıkacak ama oyun yerelleştirme yapılmaya uygun geliştirilmiş. Crowding kullanarak pek iyi deneyimler elde etmişler. Yani topluluğun yardımıyla herkes için oynanabilir bir Hytale mümkün. Türkçe için de bizler gönüllü şekilde çeviri yapacağız. Yardımcı olmak isteyenler takipte kalabilir. Hypixel üçüncü parti sunuculardan pay alacak mı? Simon'ın da dediği gibi ilk iki sene modlardan ve sunuculardan hiçbir pay almayacak. Ama para kazanma platformlarının ve ödeme sağlayıcının kesintileri unutulmamalı. iki sene sonrasında ne olacak? Birçok duruma bağlı olacağından direkt bir yüzde söyleyemiyorlar. Ama şimdiden yüzde yirmiyi geçmeyecek. Eğer her şey istendiği gibi giderse yüzde yirmiye bile ulaşmazlarmış. Üçüncü parti bir sunucu her şeyini kendi hallederken parasını da adil şekilde kendi içeriklerinden kazanıyorsa bu pay oldukça düşük olacak. Daha ileride Hytale tarafı sunucu kiralama ve partnerlerine denetim sağlarsa pay yüzdesi artabilir. Bilinen kişilerin isimlerini alıp satmaya çalışanlar için ne yapılacak? Eğer biri bir ismi alıp satmaya, takaslamaya ya da başkası alamasın diye saklamaya çalışırsa kullanıcı sözleşmesi gereği o ismi geri alabilecekler. Yani başkasının ismini önden kapılmayacak. Favori içerik üreticimizi destekleyebilecek miyiz? Eğer üretici programlarına katılmışlarsa evet. Kodlarını ödeme yaparken kullanabilirsiniz. Bunun size direkt bir katkısı olmasa da desteklediğiniz kişi oldukça minnettar olacaktır. Bu yüzden Hytale'i alırken Allegro kodunu kullanmayı unutmayın. Ha? Bu ne alaka? Allegro?
Efendim?
Senaryoyu mu elledin sen?
Yo.
Hmm, neyse. Kimler üretici programına katılabilir? Düzenli olarak içerik üreten modcular, yayıncılar, sanatçılar ve benzeri kişiler katılmak için başvuru yapabilir. Açıldığı anda çok kişi başvuracağından inceleme süreci zaman alabilir. Üretici programından ne kadar kazanılacak? Başta oyunun geliştirme maliyeti karşılanana kadar satışlardan yüzde beş oranında kazanç olacak. Daha sonrasında ise yüzde yediye yükseltilmesi planlanıyor. Bu oranlar herkes için aynı. Yani kimseye özel muamele yok. Hytale'i satın alırken sevdiğiniz içerik üreticilerini desteklemekten çekinmeyin. Tek yapmanız gereken bir kod girmek olacak. Özellikle Türkiye'de pek büyük bir topluluğu olmayan bir oyun olduğundan sizlerin en küçük desteği bile çok değerli. Aklınıza takılan sorularınız olursa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.